Şu bu Bangkok kurdu. Bu ama kızartılmış kurt. Bu da koyun kurdu. Bu 18 diye geçiyor. Bunu da burada kızartılmış herhalde. Bu 4 dolar. Bir tanesi 4 dolar yani. Bu da kızartılmış şekilde geçiyor. Bu da 45 lira ama güzel bir fiyat bize kızartılmış. Bu zaten herkesin bildiği akrep. Şunla hangisi bir tanesi şu. Onlar şu aynı. Yani
Fiyatı farklı.
bu kızartılmış, bu normal. Evet, bir fark var. O da
Arkadaşlar merhaba, bugün yine Bangkok'tayız. Yanımda yine Ömer abi var.
Abi değil mi oğlum? Çok yaşlı hissediyorum o zaman ya.
Olsun, aramızda bir yaş iki yaş var.
2 yaş var aynen. Evet, şimdi Chinatown'a geldik. Chinatown'u gezeceğiz birazcık. Bakalım nasılmış. Ben birkaç kere gelmiştim. 3 kere ya da 4 kere geldim. Fazla da gelmedim ama güzel şeyler var. Farklı şeyler var. Oğuz hepsini size gösterecek.
Şimdi burada ben ilk defa geliyorum buraya. Burada böcek böcek falan yiyeceğiz. Ya abuk subuk iğrenç ne varsa hepsini yiyeceğiz. Şöyle başlangıcı göstereyim hatta. Bunlar güzel gerçi, kötü değil de. Burada yengeç var. Böyle sümüklü böcek var. Sümüklü böcek mi? Ne bu anasını satayım? Karidesler var. Şimdi gidiyoruz şeye doğru. Chinatown'a doğru. Girişi zaten şurası galiba. Şöyle göstereyim. Bakalım buraları gezeceğiz. Arkadaşlar burada böyle bir şeyler satılıyor. Bunlar kuş kusmuymuş neymiş? Kusmukmuş herhalde bunlar. Bird nest diye geçiyor. Şu şekilde göstereyim. Bunlardan çorba falan yapıyorlar. Böyle kokonatlı vesaire. Ve fiyatları çok yüksek. Şöyle bir çorba 1000 lira. 1000 baht. Hatta şurada 1080 var. 1800 var. Şöyle karışık bir çorba 1800. Bu ne ya? Bunun içinde kurt murt bir şeyler var. Valla bunu denerdik ama çok pahalı. Şu an bir böyle pislik şeye 1800 lira veremem. Sadece görmeniz için çekiyorum. Şöyle bir yer.
Hani yiyecektin her şeyi. Kusmu da yesene kardeşim.
Abi 50 lira 100 lira olsa yerim.
1800 liraya bayıl şuraya.
1800 lira şimdi bir boka veremem yani. <laughs>
Şey dedim. Dur abi.
Bu ne?
Hello, Janet.
Bu kestane kahvesi mi? Ne bu? Öyle bir şey. What is this?
I want to sang,
What is this?
sang, sang.
Sen?
Yeah. I want to cook it.
Okay. Ne olduğunu anlamadım. Sen sen deyip duruyor.
Köpek balığı fiyatlarına bak.
Bu ne ya? 8000 10.000. Bu da köpek balığı.
Saçmalığa bak, 2000 lira, 5000 lira, 10.000 lira. Köpek balığı eti 8000 10.000 lira. Ulan biz Türkiye'de bunu yakaladıkları zaman ya da biz yakaladığımızda atıyoruz anasını satayım. Arkadaşlar Ömer abi dayanamadı.
Şundan yiyeceğim.
Şundan yiyor.
Ha baksana bir karış anla. 30 santim.
Ahtapot sandım ben bunu ama ahtapot değilmiş.
Ben bak benimkine baksana, en az 40 santim var orada da.
Evet şöyle bayağı büyük yani.
Timsah kafasıyla göster.
Yani şeyin üçte birini kapsıyor ızgaranın. Burada bir timsahın kafası var.
Timsah kafası.
Bu da timsah eti. Birazdan bunları da yiyeceğiz. Bu da kalamarın küçüğü. Böyle karidesler falan var. Bu da ahtapot değil. Bu da kalamar gibi bir şey. Şöyle göstereyim. Çok ucuz, 100 lira. Şöyle bir kocaman şey 100 lira. Bu da papaya salatası. Şu an bir tane de papaya salatası alıyoruz Ömer abiye. Bu şekilde yapılıyor.
Ben hiç bak şunları falan da koyuyorlar. Ben onları koydurmuyorum bak göster.
Evet.
Yengeç mengeç koyuyorlar. Ben onları sevmiyorum öyle.
Papaya mı koyuluyor?
Aynen. Koyuyorlar bazılarına.
Yani normalde şöyle yengeç falan da koyuyorlar içine. Böyle sümük yok, bu deniz kabuğu. Burada mantar var. Ya bir sürü çeşit var. Şu an ablamız hazırlıyor. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Aşırı lezzetli bir salata bu. Bayılıyorum buna.
Bu beyaz olan ne?
Bu papaya.
Papaya mı? Ha, papaya buymuş.
Okey.
Bu ne?
O shrimp. Karides. Karides. Küçük karidesleri şey.
Ha, küçük karidesin kurutulmuşu.
Okey. Aynen. Kurutulmuş.
Şirin diye geçiyormuş.
Shrimp.
Şöyle fıstık mıstık.
İngilizcesi.
Bu papaya buymuş. Ha şöyle.
Bu papaya olduktan sonra tatlı oluyor bir de. O sen ne yedik ya evde?
Ha.
O papaya bunun olmuş hali.
Ama ben ayva demiştim ama şey, kabak.
Ha aynen ayva demiştin. Kabak demiştin aynen ha. Ablam gurmelik yapıyor. Oo, bol bol atıyor.
O bir sürü de şey koydu içine, papaya. Video çekiyoruz da şov yapıyor şu an.
Ablam be. Bol bol koydu bak.
Ama sosu güzel oldu ya, suyu falan.
Bazen çok güzel oluyor.
Sen yiyecek misin?
Ve temiz yani, öyle pis bir yer değil yani. Yok, ben yemeyeceğim.
Apple'a da alayım. Thank you.
Yani şu şekilde şöyle. Bu tabak 100 lira. Ha bu. Şimdi gidiyoruz kalamarını almaya.
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับดี ร้ายเราก็ แค่ต้อง หายใจแล้ว ก็ไปต่อกันนะครับ ครับ
Evet, kalamarımız pişti. Şöyle bir şey. Şu an Ömer abi bardağın içine çekiyor hepsini. Çünkü tutmak çok zor.
Aynen abi, elim melim mahvoldu ya.
Böyle bir salata da aldı. Şu an o bunu yiyecek. Kız arkadaşını bekliyoruz. O da gelsin. Ondan sonra böcek yemeye gideceğiz. Şöyle de bir canlı müziğimiz var. Bunlar da görme engelliler. Burada müzik yapıyorlar.
Burada nereye koyacağız?
มีความ สุขทุกท่านเลยนะครับสำหรับการรับฟังวงดนตรีพวกเรานะฮะ ครับผม ดนตรี Heaven Sound นะครับ ครับ
Evet, şu an zurnanın zırt dediği yere geldik. <laughs> Böcekleri yiyeceğiz. Çekirge, akrep. Gel şunları bir gösterelim abi.
Abi elim titriyor benim ya.
Şu cırcır böceği. Bu bambu kurdu. Bu bildiğimiz kurt. Ama kızartılmış kurt. Bu da <laughs> un kurdu.
Atıl kurt değil değil mi?
Un kurdu diye geçiyor. Bu da kızartılmış herhalde. Bu göç çekirgesi. Göç eden çekirgelerden işte bu da. Bu da kızartılmış çekirge. Yine bir çekirge türü ama biraz siyah ve kızartılmış. Bu zaten herkesin bildiği akrep. Şunla hangisiydi? Ha, şun yok. Onunla şu aynı. Şunla şu. Bu yok, bu kızartılmış, bu kavrulmuş herhalde.
Sosu farklı.
Öyle bir şey farkı var. Şu da bildiğimiz çekirge.
Hadi bakalım. Ben gözümü tam açamıyorum Oğuz, haberin olsun.
Scorpion how much? 1 100.
Skorpiyon kesin ye ya.
Ha?
Oradan başla.
Akrepten başlayalım.
Akrepten başla. Hadi.
Akrebimiz. Yer misin abi? Sos? Aa, sosu da var.
Akrebi soslayacak bir de ablam bize orada. Allah.
Yeah, okay. Bunun neresi güzel? Aa, bu kılları mılları var bunun üstünde.
Abi komple yiyorsun herhalde.
Aa, bu kıllı mıllı, bunun kılları falan da var. <laughs> Şimdi yiyeceğim. Ha?
Bu bildiğin kemikle. <laughs> Katır katır yiyorum ben bunu şu an.
Tastes nice, bro.
He?
Nice.
He?
Sen yedin mi daha önce? Before you eat?
Ha.
Oh, mate.
Yeah. Hadi hadi.
You're a gutsy man.
Ne, gayet güzel bu arada ya tadı.
Lan bir siktir git. <laughs>
Vallahi güzel.
Adam akrep yiyor.
Bir de bacağın tadına bakayım.
Şu anda bana, tamam mı, 10.000 dolar verseler bile yiyemem herhalde.
Vallahi bacağı da güzel. Ama kuyruğunu yemeyeceğim. Kuyruğu zehirlidir, mellidir şimdi.
Vitamini kuyruğundaymış Oğuz. Vitamin tam olarak.
Ha, gayet güzel.
Ama onu bir taneyle anlamazsın. Bir avuç atacaksın ağzına.
Oldu. <laughs> Bu da neydi bu? Bu göç çekirgesi, göç. Göç eden çekirgelerdenmiş bu. Göç çekirgesi. Şimdi bir de bunu yiyeceğiz. Ama <laughs> direkt atıyorum ağzıma. <laughs> Güzel. Neye benziyor? Aynı şey gibi tadı. Lay's gibi. Lay's cips var ya, aynı onun gibi vallahi.
Yiyin gayri.
Yiyin gari.
Parasını ver.
<laughs> Bu da bambu kurdu. Bambu kurduymuş bu da. Şimdi bir de bunun tadına bakalım. Önce kafasını yedim.
Bundan sonra akşam yemeğine hep buradasın kardeşim.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Bu da güzel he. Ama gayet güzel. Şu götünü yemeyeceğim. Bu bokludur mokludur. Gayet güzeldi yani. Var. Ne diyor abi?
Apple.
Apple.
พี่มันกินไม่ได้ค่ะ เอาเหรอ ใช่ค่ะ Cannot eat because you buy first and
Ne diyor?
Ha?
She said no can eat.
Aa, elini kullanma diyor.
Yes, you นี่แต่ใส่ถุง ใส่ถุงค่ะใส่ถุง เอารวมกันหมดไหม เอารวมกันหมด
Okey. One one one.
Ah, no, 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 no.
One.
What?
เอาแค่ตัวเดียว
Yeah, pepper. Pepper, pepper one.
Ona koysun la, koysun ona ya.
Yok ya, pepper.
Evet, bu da az önce yediğimiz şu göç çekirgesinin bir büyüğü. Büyük çekirge.
Abla az önce yaptığı şeyi gördün değil mi ondan önce? Elle alma şeyle. Çekirge yiyorsun lan, elle alma.
Ya Allah, boktan böcekleri yiyoruz diyor, elini alma. Ulan zaten böcek yani.
<laughs>
Neyse bunu da yiyelim. Neresinden yiyeyim? Onun kanatları yenmez herhalde ya, şu kanatlarını.
Abi yenir yenir, kızarmış o.
Ama hiçbir tadı yok ya. Kuru ağaç yaprağı gibi bir şey. Gövdesi güzel. Karnı güzelmiş. Bu da yenir.
Söyle de o versin.
Hangisini aldım ben?
En soldakini aldın şu anda. Aynen.
The same.
Aynıymış.
Ha, o da onun aynısı. Ne kaldı? Şu.
Aynen o.
This good.
<laughs> Çubuğa takıp veriyor.
Bu da bildiğimiz kurt. <laughs> Normal kurt yani. Şimdi bir de bunun tadına bakacağız.
Abla bayağı rahatsız oldu ya. Dövmeli.
Allah.
Şu büyük tombuları yemeyeceğim mi? İpek böceğini.
He?
İpek böceği herhalde onlar.
Bu mu?
Aynen.
Bu kurt abi. O çok kalın abi, o çok etli, o yenmez. Bunlar güzel, kuru kuru. Bu da güzel, bu da normal bir kurt yani. Un kurdu bu, un kurdu. Ama bu da gayet güzel. Başka bir şey yok herhalde burada.
Aynen, yeterli. Söyle ver şeyi, ondan sonra müzik bitince söylersin.
Evet. Şu an timsah yemeye geldik. Bir de timsah etine bakacağız. Şöyle.
Şu an timsah etimiz pişti. Ve tadına bakacağız. Şöyle en üstte küçük zaten. O küçükten bir başlayayım. Biberlerimiz kayıyor. Sosladı bir de bunu. Oo, sos bayağı acı. Eti gayet güzel bu arada. Tadı şeye benziyor. Balıkla tavuğun karışımı bir şey. Ama çok güzel, gayet güzel yani. Normal öğün olarak da yenebilir bir şey bu yani. Sadece böyle tadına bakmak için değil, normal öğün olarak da tüketilebilir. Gayet güzel. Hem beyaz et hem de tadı balıkla tavuk arası karışık bir şey. Gayet güzel. Arkadaşlar böceklerimizi falan yedik. Şu an ağzımız tatlansın diye böyle bir yere geldik. Burada fondü tarzı bir şeyler yapıyorlar. Nutellalı.
เอาแบบน้องผู้หญิง Same shit.
Böyle. Ben de burada dondurma yaptıracağım. Strawberry banana. Bu Tayland hava dondurması. Tayland'a özgü bir lezzet.
Oh, I never thought I'd feel this way. I never thought I'd find a place that feels like home. All the lights I see will stay. All I feel is love, it feels like gold. Take me, take me to a new dimension. Take me, take me to a new dimension.
Take me to a new dimension. Take me to a new dimension. Take me to a new dimension. Oh, I never thought I'd feel this way. I never thought I'd find a place that feels like home. Feels like home. Oh, the lights I see will stay. All I feel is love, it feels like gold. Take me, take me to a new dimension. Take me to a new dimension.
Thank you. Evet, dondurmamız hazır. Bu şekilde Tayland tava dondurması 100 baht. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Tayland'da ne kadar böcek varsa hepsini yedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.